Evet.
Fotoğraf da almadık daha.
Ay, hiç Yapışmış sanki.
Hadi gel pisi pisi pisi. O nasıl çıktı oraya ya?
İşte biz onu
Korkudan
Evet, aşağıdan da şöyle tuttuk.
itfaiye çağırdık.
Yukarıdan itfaiye kediyi kurtaracak. Sen nasıl çıktın oraya?
Ha, bak iyi yaptın. Hiç hiç yapışmış sanki. Biz biraz kaydık sanki ağacın altına.
Yok yok, buradayız. Onu biraz daha ileri ittirebilir misiniz şeyi?
İttiremiyorum.
Ağaçlardan dolayı mı? Biraz ağaçlar esneme payı vardır aslında. Ya sen nasıl çıkmışsın oraya? Şapşal. Bak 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 bak. Biri saklanıyor.
Oynuyor.
Gel hadi gel. Gel pis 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 pis. Gel buraya.
Nereye bu?
Gel pis pis pis. Dur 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 abla dur. Gel pis pis pis. Hadi gel. Atla. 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 Aferin. Hadi atla. Pis, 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 pis.
Ay, çok ya.
Şu ağaca vurayım da. Hadi gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Yok. Nasıl yapacağız bunu?
Aşağı düştü.
Abi sen oradan sopayla biraz daha şey yap. Heh, aşağı düşsün.
Abi biraz kendine çeksene sopayı.
Ha. Abi sen biraz geri git bence. Tamam düş. Evet evet. Hop. Aferin sana.
Kaçtı ya.
Ah.